Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan DEMİRCAN. Kanalıma, yeni videoma ve yeni hikayeme hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle karşınızdayım. Hikayemizin adı Ameliyathane. Hadi başlayalım. Ameliyathaneden çıkan doktor 4. kattaki ofisine inmek için asansöre bindi. Yanında bir de hasta vardı. Asansör 8. kata gelip durdu ve kapıları açıldı. Asansör kapısının önünde küçük bir çocuk dikiliyordu. Aşağı mı iniyor diye sordu çocuk. Doktor çocuğu dikkatlice süzdü ve cevap verdi. Hayır, yukarı çıkıyor. Düğmeye bastı ve asansörün kapıları kapandı. Yanındaki hasta doktora dönüp sordu. Neden çocuğun bizimle birlikte asansöre binmesine izin vermedin? Aşağı iniyorduk zaten. Doktor, çocuk çoktan ölmüştü. Geçtiğimiz gün lösemi yüzünden hayatını kaybetti. Ölü olduğunu nereden çıkardın diye sordu hasta. Sol bileğindeki mavi bilekliği gördün mü? Ölenleri morga götürmeleri için mavi bileklikle işaretlerler dedi doktor. Benimki gibi mi yani dedi hasta bilekliğini doktora göstererek. Doktor neye uğradığını şaşırır bence arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir hatam, bir kusurum varsa söylemeyi de unutmayın arkadaşlar. Gelin hep beraber dost, arkadaş olalım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.